Kolay değil bu iş. Gerçekten kolay değil. Niye? Nice zenginler alıyor, yiyor. Bizim gibi fakirlere hiç bakmıyorlar arkadaş. Bakmıyorlar doğru. Ben şu an ne hastasıyım soruyor musunuz? Hiç sormuyorsunuz. Hasta olarak bak şu tarlada çalışım veriyor, emek veriyor. Şekerim de var, tansiyonum da var, kolesterolüm de var. Olmayan bir şeyim yok. Ama sonuçta çalışayım. Bu ekmek parası. Ne yapacaksın? Çalışıyor işte. Emeklilik yok, bağkur yok, sigorta yok. Ancak çalış, karın dokluğuna çalışıyor abi işte. Karnımız doyursa ne mutlu. Kar yağmadıktan sonra yapıyoruz. Ha, soğuk da olsa, şey de olsa ama çok zor. Zorlu zor. Vallahi geleceklere hiç güven yok. Şimdiki gençler bunu zaten yapmaz. Bizim gibiler yapıyor onu. Vallahi biz yaz kış devam. Yazın biber, kazım, dikip şimdi de bunu. üç yüz altmış beş gün devam ediyor işte hasta olmadığımız sürece. Çalışık ıspanak, pırasa, kelem ne bulursak. İşçi sonuç. El, el takarsa bize, bize bir ekmek parası verirse bizden memnun olacak. Bu kadar üşümek yani hiç olmazsa yağmur yağarken, kar yağarken gelmek hiç olmaz. Devlet yardım verirse bizde bu kadar olmaz. Vallahi kardeşim ben dışarıda çalışacak durumum yok. Görünüyor yani diyorum ben ha, bugün var yarın gelemeyebilirim de. Ben bir hasta insanın birisiyim.